Ben 5. Ben Barış mıyım lan?
Ben böyle giriş yapıyorum lan. Ya çıkar o maskeyi ya, çıkar çıkar. Aziz. Lan ne vuruyor? Bir dakika lan.
Gerizekalı bak, bunu ne yapacağım biliyor musun? Bak, bunu buraya getireceğim. Gerizekalı, ben de böyle takacağım. Oğlum <laughs> onu en son getirirsen ben böyle yaklaşmak zorundayım.
Bu ne lan, bu neyi yapıyor şu?
Bak bunu böyle yapacaksın. Şöyle yapacaksın.
Lan bir sana şey mi vereceksin ya? Her öyle aksine nostalji yaşayacağız. Sokma şu kulaklarını. Bugün de hileleri yapacağız. Bakın elimde de telefonla 10 kere hilelerini açtım. Bakın nostalji yaşayacağız. Bakalım nasıl olacak. Burada yanında Arda var bu arada. Nitron Forever var.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bunu da bu arada telefonu çekiyoruz.
Aynen.
Saçımı almıyor. Saçımı alması lazım. Aziz. Şimdi telefon Arda'nın düşerse benim ağzıma burnuma anladınız siz. Söz devamlı.
Sıkıntı yok ya, senden daha mı değerli diyeceğim de. <laughs>
Neyse şimdi başlayalım. Sen de giriş yap.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda, bugün sizlerle beraber GTA San Andreas oynuyoruz.
Şimdi ilk hilemiz silah.
Nostalji.
Evet arkadaşlar, internet olmadığında ben böyle oyun oynuyorum. Bu arada benim bilgisayarda bir şeyler oldu bilmiyorum. Böyle bir FPS düşüklüğü falan var benim.
Bilgisayar neden biliyor musun? Bilgisayar çok kötü.
Oğlum GTA normalde 100 FPS lan bu. Niye 19 FPS oldu, ne alaka lan? Ah, şöyle yap. Şimdi ilk hilemiz neymiş? Silah paketi 1'miş, tamam. Bakın L X G I W Y L. Tamam.
Adamlar bunları yıllar önce yapıyor, biz daha yeni başlıyoruz.
Aynen. Ne yapalım?
Ama kanala da yeni başladık bak şimdi, ayıp ediyorum.
Ama abi senin bu Nitron Forever kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bırak yapıyor.
Ya
Aynen, altta kanalın linkini verir arkadaş diye tahmin ediyorum yani.
arkadaş. Oğlum.
Verirsin değil mi?
Ya
Verirsin.
Nitron Forever biraz Nitron'a. Burada muşta muşta geliyor. Bak şimdi bak.
Oh oh.
Abi bak molotov atacağım. Tis a mina time molotov. Bak. Yanıyorum bitmi. Allah. Allah kahretmesin. Bu arada bu modu hatırlayanınız var mı şu modu bak.
Aha Iron Man.
I still
Kaçıncı videomdu lan bu?
We're online and ready.
waiting.
Kaçıncı videodaydı?
Lan. Uç. Ha şunu.
Bu böyle mi oluyor?
Ya bu arada yine 4x4 var.
Oha! Oha! Çocuk mu? Abi çocuk.
Bakın modunu var. Venom Wonder Animation.
Şöyle gösterelim. Şöyle değişik. Elanur.
Onda biraz bu tamam. Modu hatırlayanız var mı? Mod efsane. Şimdi PR'de çekeceğiz videoyu. Ron. Tamam. Şimdi ilk ilimiz şeydi. Böyle sprey mipre geliyor. Bak ha. Şşş, Allahu Ekber. Şimdi biliyor musun sen? Bak.
Allahu Ekber.
Baba. Allahu Ekber.
Oğlum şu polis şeyini aç ya. Neydi azı tekne neydi o?
Baba bu da sprey. Sprey mi veriyor. Biz bunu yıllar önce çeken adamlara biz selamlar olsun. Oyun benim bilgisayarım bir ara kasmaya başladı bugünler niyeyse.
Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu aralar çok oynuyoruz ya. <laughs>
Senin bravo diyorum sana, ne diyeyim. KJK diğer bir paketimizmiş. Benim aklımda kalan GTA Vice City'nin şeyidir.
Arkadaşlar bu GTA San Andreas ilk çıktığında bu gitti bakkaldan aldı. <laughs>
<laughs> Gidin lan.
İbn Ahoy. Oha bak ne buldum.
İkine koyuyor de.
İşte bakın Nitron Genç.
Aa, öl lan.
Abi bu çok iyi.
Neyse. Tamam bir tane.
Oha bunu nereden aldın lan, ben de alacağım, çok havalı.
Lan oğlum Serkan'dan geldi. Bunu ha.
Serkan'dan mı? Kaç aldın?
4 lira, 4,5.
Oha buna 4,5.
Lan sus hadi, videodayız ha. Bu da pompalı pompalı veriyor. Sniper sniper veriyor. Tabi bu arkadaşımız CSGO'da o kadar pro ki CSGO'da. Çocuk ne atıyor.
Eyvallah. No scope atıyorum öyle diyorum.
Ha.
Atıyorum da işte.
Benden daha iyi adam Silver'da kaç tane Silver?
Nova 2 tane.
Yakarım numarayı da yakarım lan. Yan lan. Bu arada bu hilenin ismi K, J, K, S, Z, P, J. Şimdi diğer hilemiz uzun <laughs> gösterdi uzun YMW.
Şuradan okuyor arkadaşlar, çaktırmayın. Yeni.
Bunda da baya bir abi niye?
Sen neden
Yani yorum söndürün beni.
Yanıyorum Cabbar abi. Su getir Cabbar abi.
Ha. Soyam hepimizin bildiği.
Neyse.
Lan ya, oğlum beni niye suluyor manyağa bak.
Oğlum şu polis şeyini kapat ya.
Oğlum bak sonra lan gelirse sıkıntı olsa. Bilmiyorum benim onun kasıyor bugün. Bunu bir kasıyor. Niye kasıyor bilgisayarım söylesene bana.
Yanıyorum.
Burada çocuk zeka çözüyor. Biz hiç videomuzda.
İnternet kotasını doldurdum.
Bu da
İnternet kotasını neyle doldurduğunu biliyor musun?
tamam, şimdi ise Rocketman hepimizin bildiği o efsane hile. Bak GTA, bak GTA.
Tony.
Bak.
Abi efsaneydi bu kod ya. Of Allah kahretmesin.
Şimdi Iron Man moduyla istediğim kadar uçabilirim. Bunu nasıl uçabiliyoruz? Evet bu efsane hepimizin. Ben bu küçüklüğüm GTA Vice City'ye geçti. Hatta zaten hile var. Nut T R T O Nutter Tools adlı hile vardı. Minigun falan. Lan çık.
Arkadaşlar benim çocukluğum CS 1.6'da geçti.
Bu çocuk ya da CS1 al. Çocuğu Katniss'ın oğlu. Kendisi nasıl deniyor?
Kenis.
Kendisinin oğlu.
Kendisi ne bu?
Kendisi şey oluyor. Kenny şey oluyor. CSGO Pro'su oluyor. En iyi, o çok iyi oynuyor.
AWP oyuncusu geri zekalı.
Ya işte, ben bilmiyorum kadar CSGO MKK.
Ya AWP de oynuyor arkadaşlar, AK falan.
Sonraki hilemiz şeyle alakalı. Project'le alakalı. O yüzden biz Mr. Iron Man'imizi açıyoruz. Oha. Bilmiyorum, belki benim bilgisayarım kasmaya başladı. Ne oluyor lan bana?
We're online and ready.
Çok oyun indirmekten kasmış olabilir mi? Çok oyun indirmekten.
Hayır. Çok oyuncusu. Ben sana diyorum çok oynuyorum.
Şaka yapıyor.
He, şaka.
Ya nasıl duyuyorsun? Şimdi Iron Man'le bir gideceğiz. Bak şimdi bak yükseleceğim. Hileyi o zaman yazacağım bakın. Abi oyun ha.
Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Değişik değişik.
<laughs> Vay. Bak Guro yazdım.
Aynen of.
İniyoruz şimdi A I Y P Y P W Z P Q.
Öldün öldün.
Olmadı. A I Y P V Z Q P.
Tamam öldün.
Aha.
Geri zekalı direkt yüksek bir evin üstüne çıkıp atlasaydın.
O FPS mod, bak FPS mod.
Şuraya çıkıp atlasaydın ya salak.
Siku su gable digine kuyudu su su gable digine. Bak FPS modu bak bak. Sen ne yapıyorsun? Karıştırma lan şeylerimi. Bakın bak FPS mod.
Günahı.
Bu da
Arkadaşlar çarşamba günü Minecraft videosu gelecek, takipte kalmayı unutmayın.
ben ölecek en azından. Ben Minecraft bıraktım ya.
Aynen.
Minecraft'tan artık sevmiyorum ben Minecraft'ı.
Ya tam Minecraft'ı boşver, ne Minecraft'mış ya.
<gasps> Lan CSGO diyoruz lan biz.
CSGO, CS.
Playing CSGO.
Şimdi bağlatacağım arkadaşlar.
Ya ben sana anlatmazsın şimdi. Neyse adam mutlu da. Sınırsız cephane. Bakalım. Biraz saçma bir video.
Arkadaşlar Barış'la benim videom çok gelecek.
LT.
Neden? Artık Teog'un bitiyor, Allah şükürler olsun.
Allah şükür olsun tatil var şimdi. Artık sınavlarda.
Tatil benim için tatil var.
Baba oyunlara saçma bak. Yere bakarsın FPS yükselir. Buraya bakarsın FPS azalır. Sınırsız mermi, bu da sınırsız mermi. Adamlar istediğin kadar USB sara işte. Playing CSGO Rush bir igine koy baba. Bak roket bugu var, roket bugu bir dakika. Y, M, W. Oha! Ne oldu lan? Aha geldi gene polis. Animation, take my sure, animation. Geri zekalı böyle yürüyor adam. Bu sınırsız mermi de tüm silahları seviyesi hitman olmuş. Bunu geçiyorum. Araç kullanırken aracın nişan.
Diyor ki tüm silahların sınırsız olacak diyor. Gerizekalı.
Hesoyan bir de var bir de Hesoyan dedim ki.
Hey söyleme bilmeyen yoktur zaten ya.
Ya aynen bilmeyen yoktur yani.
En çok kullandığımız koddu zaten.
Yani en düzgün kod yani. 250 para veriyor. Kaç tane veriyor lan?
2500, 25 bin, 25 bin.
2500 para 2 2 2000 ha 2050 ha 250 250 ve veriyor, canımızı dolduruyor.
250 bin dolar.
Bence GTA tarihinin en gerekli şey bu. Bir de Rocketman.
Bence de.
Ölümsüzlük var ama bu hiç çalışmıyor bu.
Evet arkadaşlar, ölümsüzlük çalışmıyor evet.
Ben çalışmıştım bir kere. Sadece sonlarda oluyor böyle birkaç tane. Polis seviye araları çeteler falan moda geçtik.
Sokaklar çeteler falan mı yemiş?
Sonra arama seviyesi 2 arttırır. Geçiyorum ben. Polislerden kurtulursunuz. Aslında AB hep geçiyorum.
Asla.
Hepimizin bildiği gene ALZAK mı? Kapatıyoruz yine.
Şey ya, asla aranmazlık değil mi, öyle bir şeydi. Polis tarafından
Hani bak. Sen bunu biliyor musun? Bak şunu biliyor musun? Bak bunu yeni öğrendim. Buraya vurunca patlıyor araba.
Geri zeka çünkü şeydir, benzin bla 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 bla.
Bla bla bla.
Ve.
Etti Mahmut. Etti Mahmut anasına.
Bak şu benzin deposu mu ne derler oraya, ne derler unuttum ya.
Ben bunu oyun hikayesi oynadım. Oyunda yeni öğrendim ben bunu.
Ben geliyorum, ben su içmeye gidiyorum.
Ha gitmiyorsun. Gitmeyeceksin lan.
2 dakikaya buradayım. Görüşmek üzere. Siz Barış'la devam edin.
Dünya kaç sakta. Evet. Evet milli ileriden. Şimdi bakalım. Çok sık hile geçiyorum ben. Adrenalin modu. Muna Asef. Ay lan. Lan bu niye böyle? FPS bir de Fatih var. Tam arkasında uyuyor. Kıyımıyor, uyumuyor. Çaktı kafaya Muna Sef. Ne abi bu? Allah senin belanı versin. Bu ne lan, adrenalin böyle mi olur? Aa. Şş, evet geldi.
Selamun aleyküm geldim.
Bak adrenalin modu açtım.
Arkadaş.
Adrenalin modu. You what say I don't want to wanna. Ya bulamadım.
Oo.
You know must wanna what say. O şarkıyı koymayacağım çünkü telif yiyeceğim. You know what say what you what say.
Sen mi telif yiyeceksin? Hadi lan oradan.
Yerim oğlum ben her yerim.
Sana telif atmazlar oğlum, o kadar da ünlü değilsin falan.
Haydi laf atıyorlar ki yes. You what say. Tamam, kapatabilir miyiz bununla?
Ben de atarım. Rezil bir tane şey. YouTube kanalı senin videonu uy güzel.
Kapatıldı. Kendimi öldüreceğim. Nerede? Ana maksimum süreye ulaşıldı diyor.
Dem dem dırırırım, dem dırırırım.
Kayıt bitti ya.
Ha?
Kayıt bitti.
Ne kayıtı?
Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geldik ve
Dem dem dırırırım, dem dırırırım. Teslim ol. Sakin ol. Şurada bir adrenalin yaptırmadın ya.
ben burada adrenalin yaşıyorum zaten. Oha bizim karakter öldü.
Eğer Barış'ın ölmesini istemiyorsanız 100 like atın.
<laughs> Ya ben de öyleyim eskiden. Arkadaşlar bugün sizin hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizin. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizin eski kanalımda 100 abone. Bir dakika, ne kafam error. Tamam. O beken.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas Nostalji
Biz başladık zaten, biz başladık ki. Flying CSGO Rush.
Ben tekrar başlamak istedim.
Ya dur oğlum ya, bir dakika. Daldık biz oyuna ha. Adrenalin oğlum mega zıplamaya. Hepimizin bildiği kangaro. Mega zıplamayı biliyor musun? Mega zıplamayı. Mega zıplama.
Dem dem dırırırı. Ha mega zıplama.
Kanguru bak bu hileyi hep yazmaya çalıştım, yazamazdım. Tabii ya.
Ben de yazamazdım, doğruyu söylemek gerekiyorsa yani.
Baba hatırlıyor musun sen eskiden oyunu bitirmişsin. Bu oyunu bitirmiş arkadaş.
Evet, ben bitirdim arkadaşlar ya.
Sen de Furkan gibi böyle göğsünü vurma. Furkan gibi.
Ben bu oyunu bitirdim.
Bakın kanguru. Hos. Mülatli life. Asla acıkmazsın, geçiyorum. Isınızı okşayacaksın. Şimdi şişmanlarsın. Şişmanlık değil mi karakteri hadi. Yağdız bir karakteri. C D.
Eğer Barış'ın ölmesini istiyorsanız eksi 10 like atın. Bu ne lan?
<laughs> Ya böyle şişik oldu.
Fuck.
Baba yürüyüşe bak.
Bu zayıflar sıska kalır. K. K. Ve sıskayı daha çok seviyorum. Çok ses geldi şu an. Kulağınızı biraz
Barış'ın Alexis Texas'ta yaptığı pornoyu izlemek istiyorsunuz. <laughs>
Alex Tesla öldüm. Tövbe, bunun dediği hepsi yanlış.
Texas öldü mü acaba?
Aa, bizim karaktere bak, bizim karaktere.
Arkadaşlar Barış'ın internet kotası aşıldı. Acaba neden diyor sorarsanız. Barış.
<laughs> Lan bu EBA kodu, EBA EBA EBA. Da video trolleme ya. Ya bir bak.
Tamam hadi trollüm.
Şimdi keşke küçük olsan seni döverdim.
Ama senden büyüğümüz o. Ama 2 gün sonra benim telefonum var.
<laughs> Sonra mega şey var. Bunu hepimiz bilir. Ivan J Q.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ne zaman yayınlayacağım bu videoyu?
Belli olmaz.
Yapma. Yarın yayınlar mısın?
Cabbar abi. Bak bu da mega.
Arkadaşlar bu videoyu salı günü izliyorsanız yarın benim telefonum var. Neyse yapar çıkarım.
Bak bu mega yumruk, bu bizim bildiği ya abi.
Berat Fali senin alnından öperim arkadaşım.
Niye?
Çok saygıdeğer, çok iyi bir arkadaşımız.
Aynen aynen. Şimdi arabalara geçtik. Bak en güzeline geçtik şimdi. Rhino. Rhino hayvan adı bir şeydir kesin değil mi?
Rhino mu? Bence şey arkadaşlar. Onu koptu lan bu.
<laughs> Rhino ne geldi sanki gel.
Rhino tank arkadaşlar.
Evet, tanka binişe bakar mısın? Eski. Oha.
Polis geri zekalı. Ez onu ez, Amerikan polisi.
Amerikan polisi gibi.
Rajbi my friend.
Ya GTA Vice City şey yok ya. Hani şu çarpıdık arabalar ya patlıyordu.
Ha patlıyordu. Var oğlum GTA San Andreas
Oha oyun gidiyor lan. Oyun, o benim oyun bilgisi bir şey oldu ya sen.
Fucking no.
Herhalde oyun yüklemekten bir şey oldu.
Aa bak patladı geri zekalı.
Ana patlam.
Patladı.
Tamam anladık, ne vuruyorsun IQ? Bak bu lan.
Oha burada küçücük çöp var. <laughs>
Line var gelebilen artı bir.
Ne?
Şimdi ne lan?
Arkadaşlar benim yüzümü görenler artı bir. Artı bir.
<laughs> Her artı bir. Şimdi Bordrick Banger diye bir şey varmış. Ne lan bu? C Q Z M B.
Ne biliyor musun? Oha bu klavye, bu şey çok havalı. Renkli renkli var oha.
Ha böyle kadar benim mouse'um. Benim mouse'um değişti çünkü.
Kaç aldın, 50'ye mi? Nereden aldın?
Bursa'dan.
Bursa'dan mı? Ben AliExpress'ten sipariş veriyorum.
Hah ne verdi? Bu ne lan? Bu da şey tarihi eser Arda makine aracı.
Arkadaşlar bu arabayı ben yaptım, çaktırmayın.
Bu arada bir hile çaktırmadan hile yapayım mı size?
Çaktırmadan yapacak bir şey geçecek.
Bak Jokse Fegu. Bak şimdi ne biliyor musun? Bak bak. Bedava Nitro Player. Bak bu da Rpas. Hayır bilmeyeniniz var da yoktur herhalde. Rpas. Efsane hile yazıyorum. En çok en sevilen hile bak. Ben GTA evreni uçmak en güzel şeydir.
O zaten en çok kullanılan hilelerden bir tanesi bu zaten.
Allahu Ekber diye istiyorum ben, Allahu Ekber. Bak bir tane görev burada yapılıyor. Çaktırmayın. Oha! Sübile mesaj.
Sex Max yazıyor, bir dakika.
Nerede yazıyor?
Dur dur dur, subliminal mesaj koyacağız videoya. Ne vuruyorsun lan? Ya bu her yere vuruyor ha. Küfür etsem şimdi. Ay, ay, ah. Ya.
Öldü.
Ölmedim.
Geberdin yazıyor lan koskoca. Sen kimi yiyorsun? Öl.
Oyun gaz.
We're online and ready.
Illuminati.
Oyun bug yaptım ben yalnız daha demin.
Bu ne amına koyayım?
O şey Igor, bu Igor.
Igor'a.
Var ya bu seni dümdüz ama neyse. Ne yapıyorsun lan? You know my sure animation.
Telif yiyeceksin geri zekalı sus.
Yo yemedim ki o şarkıdan ben.
Yemedim yersin. Ben bu şarkının sahibi kim kardeşim?
<laughs> Disney Channel.
Ha? Benim çok yakın arkadaşım. Disney Channel kanalı değil mi lan? <laughs>
<laughs> Ama işte o yıllar önce yapılan. Buraya girer miyim ben? Giremem.
Ben de buradan video çekiyorum.
<laughs> Bir de lan. Ya onu getirdi ya. Bir izin ver bir çekmeme ya.
Günah oldu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber
<laughs>
yeni bilgisayarımı tanıtıyoruz. Arkadaşlar of, efsane bir bilgisayar.
ZQNet. Ya bir dakika lan.
Bilgisayarımızın modeli Casper. Son sürüm. Windows 9.
<laughs>
İdinay.
İkiye koy. Ya bir yolda bak. Bir Ranger var. Ranger ne lan? Ya bu da geri. Ay gerizekalı sen ileri zekalısın.
Eyvallah.
İlahi bak. JQNT DMH ne veriyorsun lan bana? Bunu mu veriyormuş işte? Bu arabanın özelliği ne?
Yarak veriyor geri zekalı.
Tövbe estağfurullah. Bak senin sesin duymaz. Bak Allah aşkına bak. Bak gel gel. Bu araba ne için bak? Bu araba ne için kullanmış bak. Seni arabana gibi. Ama patlatırım araba gibi. La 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 la. Şşş. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum çeteler sizin ben Allah belanızı vermesin. Ben de bugün iki kere beddua okudum ha. Hem kulüp açıldı diye çantam ıslandı okul sınıfta. Ve Allah senin belanı versin dedim. Şey oldu sonra. Allah senin belanı versin dedim. Bütün sınıf bana güldü beddua ettim diye. Orada bile kızdı bana ya. Ulan beddua ettik alt tarafı.
Barış bir şey diyeceğim.
Hı.
Senin sevgilin var mı?
Hayır yok.
Kesin vardır.
Yemin ederim yok. Ekmek bu Allah çarpsın.
Vay Nitron. Nitron Gang.
Senin var mı lan? <laughs> Oğlum bunlar ne böyle ya? Oha abi, oha ben ne diyeyim size, nereden geliyor?
Her gün bir kızda çıplak var.
Tövbe tövbe. Ya sen de bir karıştırma.
Ay kes sesini lan. Çok merak ettim şu an.
Abi çok hızlı koşuyor bak, kastı da yok.
Vay ben YouTube'un en hızlı konuşan insanıyımdır.
Bak.
Tamam.
Ha.
Ama sevgilim yok benim. Ben çünkü sınıfın aşksız, kalpsiz çocuğuyum.
Neden biliyor musun? Çünkü ergen değilsin. Geri zekalı.
Ben geri zekalı dişi takımı şey mi oluyor?
Ergenliğin ilk belirtisi ne biliyor musun? Aşık olmak var mı?
Oğlum sen aşık mısın?
Olduk bir aralar.
<laughs> Ben de bir hastanede bir kere kız almıştım.
Ama bu sefer oha kameranın ağzına tükürdüm.
Kamera düştü. <laughs> Telefonu çekiyor, saklamayın. Bu bilgisayarın GB 300 GB boş yeri var. İstediğim kadar video kaydedebilirim. Fakat bu arkadaşımızın maalesef telefonu.
Kendi kameranla kaydet lan o zaman. Allah'ım ya.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Ben şaka yaptım, şaka.
Baba, nitroya bastım manyak. Bu araba.
Çekiyor 20 saat video. Sana gelmiş benim telefonumu.
Merhaba arkadaşlar. Oğlum kulaklığınız neyse. Romeo var. Romeo geçiyorum, streç verir. Streç ne? Hatırlıyor musun streç şimdi?
Yapamadım.
Ben Hedra ne Hedra? Kulaklık intihar etti. Ya oğlum bak videomuza bakalım lütfen. Baba baba. Şey bak, mantığa bakar mısın, mantığa bak. Helikopter kodunun hilesi oh tut.
Oh oh dude.
Oh dostum. Dostum bana bir jump. Bir dakika jump.
Jump jump değil jump.
Ne bu hedra medra? Abi elleme bak, bütün videonun ağzına sıçıyorsun. Ne lan bu jump et mumbet?
Oldu mu?
Ay yazamıyorum, bir dakika. Sen bir...
Oldu ya. Oha buraya ne oldu? Ne yaptın? Nasıl ısırdı?
Nere?
Oğlum geri zekalı. Ne yaptın oraya?
Şey ısırdılar beni, cimciklediler.
Ya kim ısırdı?
Kim ısırdı tanımazsın.
İlayda.
<laughs> Sen nerede? Ya videodan görüyor. Şaka yaptım, bir ısırmadı. Bir şey olmadı, ben düştüm oradan. Şaka yapıyorum ben de.
Kesin düşmüştür. Hani
Ben sen de o videoda o şeyden görüyorsun arkadaş. Abi ne yazıyor bu, yazamıyorum ben bu hileyi.
<laughs> 2 saattir. Ver bir ben yazayım ya.
Sen yaz, sen yaz.
Ben yazayım dur. Jump mı? Bir dakika nasıl?
Jump jet, jump jet, jump jet, jump.
Jump jet. Bir dakika ya dur.
Sen koş.
Görme. Jump.
Koşuyorsun sen yalnız.
Bir dakika jump jet.
Helal lan sana. Ne verdi bana? Yuh, jet veriyormuş meğer.
Jump jet diyor. Gerizekalı jet ne demek? Jet demek. Jet ne demek? Oha benim Türkçem. Benim Türkçem bayağı iyiymiş ya.
<laughs> Bizim de arkadaş var kar.
Yardım edin bana. Burada bir diski yok. <laughs> Yardım edin.
Ya bir dur abi.
Barış benim akşamları üstüme boşalıyor. Yardım edin.
<laughs> Hadi çıkıyoruz. Oha oha. Yenisine girmiş.
Yok amına.
<laughs> Geberdi. Abi videomu kapatsam, çılgın hileler var bak.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hovercraft'ı bilen var mı? En sinir bozucu şey. Bak bak bak.
Oğlum halen bitiremedim videoyu ya. 2 saatte çekiyor çekiyor çekiyor.
E senin yüzünden yapabiliyoruz.
Ha benim yüzümden.
Bu saçma saçma şey ya.
Aa bu şey, ben bunu eskiden binip geziyordum ben bunu.
Sevmiyorum ben bu arabayı ya, çok kontrolsüz.
Arabam geri zekalı, bu suda gidiyor.
Hovercraft işte. Hem
Lan yalnız bu suda gidiyor, beyinsiz.
biliyorum oğlum ben de. Sen adam.
Nasıl yapıyor Berat?
<laughs> Şimdi biraz karıştırma bak, hadi hızlı al.
Ha Berat değil, Berat değil neydi? Batu, ha Batu. Batu nasıl yapıyor?
Attığın taşlar kafama değil. Bak denemek ya.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yalnız biz nereden bak. Ben dedim kolumun şeyini dedim, ben ısırdı dedim. Kim ısırdı dedi, sen de İlayda dedin. Sonra sen Berat'ı karıştırdın oluyor. Sonra Batu'yu karıştırdın. Değişik karışım oldu yani bizim de.
Bir şey diyeceğim. Senin ileride köpek mi?
Hayır.
E neden ısırıyor bu kız?
Isırmadı, şaka yaptım ya.
Kim ısırdı?
Ben kimse ben düştüm.
Düştü hadilerden.
Yemin ederim ekmek buzluğa çarpsın düştüm.
Bakma bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar aslında dün gece porno yaparken <laughs> Alex Texas yanlış elinde sesi çaktırmayın.
Bak ya <laughs> sus bir lan.
Abi bir güç ekleyin. Oh bir dakika. Oh bu de var. Ver bırak topumu. Yuh.
Ya sonra bu video çok eğlenceli oldu.
Yani sen kışkırtma yapıyorsun, burada hileleri mi tanıtıyorsun? Kışkırtma yapıyorsun bana burada.
Ya hala kim kışkırtma yapacak geri zekalı.
<laughs> Kimse ısır. Beni kimse ısırmadı yalnız, ben düştüm.
Ben yarın video çekeceğim.
Adam
Doritos. Risk 2.
bir çektik basıyor zaten.
Batu'yla çektiniz mi?
Evet.
Hadi lan oradan.
Ha çektik.
Yayınlamadın değil mi onu?
Geride kalan internet yüzünden bak ne hallere düştük.
<laughs>
Ya bir dakika, oh dedi.
Tamam ben yayınlarım, sıkıntı yok. Sen yayınlama, ben yayınlarım.
Nerede şimdi ismini falan yanlış ismi falan.
Ben sana bir şey diyeceğim. Ben bu webcam'ı kendi kanalımda yayınlayacağım ama söyleyeyim.
Al işte ya, kullanmayayım ben bunu. Evet, helikopter geliyor. Maalesef Arda'nın güzellikleriyle.
Kırdım bir yerden galiba.
Ya yeter artık ya, kışkırtıyor beni bildiğin.
Ne kışkırtıyorum lan? Ben mi kışkırtacağım? Kışkırtsın.
Baba baba efsane hile yapacağım biz. Efsane hile yapacağım, efsane.
Kışkırtmak istesem seni burada videoda alt üst ederdim.
Bak bak şimdi efsane hile yapacağım, efsane hilemiz. Hazır mısın? Don don don. Bunu hatırlayanınız var mı? Hatırlayan artı bir.
Abi ben artık bir yapacağım.
Abi bu efsane hileyi unutmaz olur muyuz ya? Bu o kadar yavaş.
Aa burada görev var bir tane bak.
Bir yandan.
Bir tane raid.
Aa şey böyle araba falan oynatıyorduk, böyle dans ettiriyorduk.
Aa, hatta yanımıza kız geliyordu.
Öyle bir şey var.
O görevi yapamadım ben, yardım et bana.
<laughs> Arkadaşlar ben de yapamadım. İlk başta da yapamadım, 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 yapamadım.
1000 tane yapamadım işte abi.
Yapamadım. Aynen bin kere yapamadım. Sonra bir tane video izledim. Onun sayesinde yaptım. O arkadaşa buradan çok selamlar, çok teşekkürler. Allah razı olsun. Allah ne muradı versin.
Görünmez araç neymiş lan? Bunu hiç denemedim ben.
Görünmez araç ne biliyor musun? Görünmez.
Bakalım ne oldu?
Olmuyor ya.
Ne oldu? Oha! Bu ne lan?
Ha görünmez araç. Ha görünmez araç. Bak bak bak.
Küfür <laughs> Bu ne?
Burayı sansürlersin bak. Bunu sansürlüyorum. Sansürlüyorsun değil mi sen?
Ne sansürlerim?
Bunu sansürleyeceksin değil mi?
Ben sansürlü.
Bunu sansürleyeceğim mi? Bunu sansürleyeceğim. Bak burada küfür yok söyleyeyim.
Yeter am.
<laughs> Bunu sansürleyeceğim mi? Bunu mu?
Oğlum bu nasıl hile lan? Mantığa bak çok. Aa, bu ne lan? Bu hangisi? Bu hangi araç?
Hangi araç? Araba.
Şey yapsam bilmiyorum. Bu ne o?
Ha bütün arabaları görünmez yapıyor bu.
Yok sanki bir monster yapıyor lan.
Ha böyle mi?
Evet, baba işte.
Ben bunu kullanmıştım. İğrenç bir şey bu ya. Ben tek bir arabayı görünmez yapacak diye umutlanmıştım ama yapmamıştı.
Aynen. Mükemmel araç kontrolü geçiyorum. Aman agresif sürücüler. Bunu hiç denemek istemiyorum.
Agresif sürücüler.
Uçan bu.
Aa dalıyorlar sana.
Sanki
Ya adam güneşleniyordu baksana.
Selamünaleyküm adam.
Arkanda adam güneşleniyor.
Hani?
Arabanın üstünde güneşleniyordu herif.
Ne yapalım çete bak bu aman koyayım. Bana niye görev yaptırıyorsun? Baba baba. Lan bunlar niye
Öyle değil o gerizekalı. Salak çocuk.
Oğlum ya bir kış. Arda kardeşini dövüyor. Artı 18.
Çok iyi. X, X, X. Ya Barış çok iyi bilir onları.
Uçan arabalar, uçan arabayı biliyorsun dokudu araç.
Tamam hadi git sen. Hadi. Siktir git. Buraları sansürleyeceksin değil mi küfürleri? <laughs> Ha?
Bilmiyorum. Ya Safi.
Lütfen sansür. Allah rızası için.
Bak şunu ver bir. Şu ayağıma koyuyorum ya.
Hayır. Senin gelmişsin geçmişsin teker teker amına koyayım.
<laughs> Al al. Al git. Al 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 ya. Yalnız bu yalnız takılma gibi bir şey oldu yalnız ha hiç bir.
Ha aynen ha takıldık ya bir git sen.
Yuh, herkese roket ver.
Canlı yayına geçelim mi lan?
Aa, zonyayım ona koyayım.
Cidden geçelim.
P U L T Ölüyor.
Oha bu herifin yarrağı yok beyler. Bu herifin yarrağı yok.
Ya töp. Katana teması var bir de, katana teması.
O katan abi efsane katan.
Katana mıyım lan ben? Ulan ben ikinci Jake Barış Ege Game.
Jailbreak çekelim mi bugün?
Sanki çok hızlı servis serverlara giremiyoruz. Evet, Nitro'muz çok hızlı serverlara girebildiği için. Bu da trollüyor, maske giymiş trollüyor.
Bu Nitron Forever, bende Nitron yok. Sen Nitron gençsin, ben Nitron Forever.
Allah aşkına motor, oha. Ulan biz ninjayız lan. Ulan bu da ninja.
Fatih git ya.
Katamira.
Oğlum git.
Katamira.
Ya Fatih git hadi ya. Git o öteberi yaşa.
Gidin lan. Gidin lan baş, oha.
Ya aa, adamın bacağı koptu beyler, yere düştü.
Oğlum ninja veren var lan. Ulan biz de ninjayız lan. Biz böyle kaçarız. İşte yani inanalım.
Bir dakika. Nerede siz anne? Plaj teması varmış. Bak gidelim plaj temasına.
Ha, hemen gidelim, hemen hemen. Hemen hemen gidelim.
<laughs> Bu ne lan? Bu ne lan?
Plaj teması geri zekalı.
Oo, bizim karakter havalı olmuyor. Kas olsun.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar.
Prim kasma.
Sen bir sus lan. İkinci olarak arkadaşlar hafta sonu 2 saat uyumama challenge gelecek inşallah.
İnşallah.
Onu da izleyin arkadaşlar. 2 saat uyumayacağım.
Adam hava taradı beni bildiğin lan.
Ama böyle 20 dakikalık falan video çıkacak çünkü bazı yerleri keseceğim. 2 saat challenge ne lan?
Bize beni
Boş ver challenge. 2 saat challenge ne?
halk isyan eder.
2 saat challenge. Hadi 2 saat mi dedim? 2 gün.
Ya bir gidin Allah aşkına be. Üf, bir dakika.
2 gün uyuma.
Sana demiyorum ha ben. Tamam.
Uyuma. Uyuma.
Fun house diye bir şey var. Ne biliyor musun? Bu ne lan? Ben bilmiyorum. Peru.
Böyle bütün adamlar sana mı falan mı saldırıyor değil mi?
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Arkadaşlar hafta sonu ne videosu çekeyim düşünemedim, bak bulamadım.
Aa bak herkes plaj temasında. Al öyle ver lan.
Barış ben bir şey diyeceğim, ne çekeyim?
Aa fun house dedi. Ya edeceğim içinde ha bu.
Hafta sonu çeksem.
Hafta sonu de ki CSGO rekabetçi çek. 2 saatleri olsun. Canlı yayın çek. Al.
Yalnız CSGO rekabeti çekemiyorum, bilgisayarım kasıyor.
Bravo, bravo. Yıllık oyuncumuz kasıyor. Herkese roket verir. Güneşli buldu. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna abone olmayı arkadaşlar. Çok saçma sapan gerizekalı video oldu. Bak sansürlemez top olursun.
Şurada abone tuşu var şurada.
Şuralarda bir yerlerde abone tuşu var bak.
Aynen şurada.
Dur lan bir şey geldi. Şuralarda, şuralarda, şuralarda.
Şurada altta.
Şuralarda.
Hayır yok mu? Neyse arkadaşlar videomun sonuna kadar abone olmayı, like atmayı, videoyu unutmayın. Görüşürüz, bay bay.